Eski Atina'nın yoğun hayatı arasında Darius adında bir adam yaşıyordu. Darius, yumuşak huylu, çalışkan ve çevresindeki insanlar için her zaman en iyisini isteyen biriydi. İyi niyetine rağmen yakınındaki insanların davranışlarıyla sürekli bir mücadele içindeydi. Komşusu eşyalarını ödünç alıp geri vermeyi unutuyordu. En yakın arkadaşı her zaman geç kalıyordu. Küçük kız kardeşi ise aile sorumluluklarından sürekli kaçıyordu. Darius, çevresindeki insanların daha düşünceli ve sorumluluk sahibi olmalarını umarak bu alışkanlıkları değiştirmek için defalarca çaba sarf etti. Ancak bu çabalar sadece daha fazla hayal kırıklığı ve yorgunluk getirdi. Bir gün, komşusuyla yaşadığı yeni bir hayal kırıklığının ardından zihnini sakinleştirmek için şehir dışına doğru bir yürüyüşe çıkmaya karar verdi. Darius, farkında olmadan kendini meyvelerle dolu, tatlı kokularla çevrili bir bahçede buldu. Canlı ağaçların arasında dolaşırken yaşlı bir adamın dalları dikkatlice budadığını fark etti. Adam kurumuş dalları sakin ve dikkatli bir şekilde kesiyor, ağaçların sağlıklı kalmasını sağlıyordu. Yaşlı adam, Darius'un endişeli bakışlarını fark etti. Ona sıcakkanlı bir selam verip, birkaç taze elma ikram ederek yanına oturmasını teklif etti. Darius, bir rahatlama hissiyle doldu ve etrafındakilerin beklentilerini karşılamadığında hissettiği hayal kırıklıklarını anlatmaya başladı. Yaşlı adam, sanki bu tür dertleri defalarca duymuş gibi sabırlı ve anlayışlı bir bakışla onu dinledi. Darius konuşmasını bitirdiğinde, yaşlı adam yakındaki bir daldan bir elma koparıp elinde tutarak sordu. "Genç adam, bu meyvenin ne olduğunu biliyor musun?" Darius, sorunun sadeliği karşısında şaşırmış olsa da saygıyla cevap verdi. "Elma, efendim." Yaşlı adam başını sallayarak, "Peki," dedi. "Bu elma ağacının portakal vermesini isteseydin, sence ne kadar uğraşırsan uğraş, bu mümkün olabilir miydi?" Darius, adamın anlatmak istediği şeyi fark ederek başını salladı. "Elbette ki hayır. Bir elma ağacı yalnızca elma yetiştirebilir." Yaşlı adam nazikçe gülümsedi. "Aynen öyle," dedi. "Bir elma ağacı sadece elma verebilir, İnsanlar da sadece kendi doğalarına göre davranır. Birinin doğasını değiştirmeye çalışmak yalnızca hayal kırıklığına yol açar. Bir elma ağacından birdenbire portakal vermesini beklemek imkansızdır. Zamanını ve enerjini başkalarını değiştirmeye harcamak yerine onları oldukları gibi kabul etmelisin. Kimsenin doğasını zorla değiştiremezsin."
Darius, yaşlı adamın sözlerini düşünerek sessizce oturdu. İçinde yeni bir anlayış filizleniyordu. Bir süre sonra, "Peki, hayal kırıklığına uğramamak için ne yapmalıyım?" diye sordu. Yaşlı adam hala elmayı elinde tutarak bir ısırık aldı ve yanıtladı. "Kontrol edebileceğin tek şey kendi düşüncelerin ve davranışların. Diğerlerinin davranışlarına nasıl tepki vereceğini sen seçebilirsin. İnsanların kendi yollarında davranacağını kabul et. Tıpkı elma ağacının sadece elma verebilmesi gibi. Bu kabulleniş iç huzurunu bulmana yardımcı olacaktır." Darius, omuzlarındaki ağırlığın hafiflediğini hissetti. O ana kadar imkansızı yapmaya çalıştığını fark etti. Bu sadece ona üzüntü ve yorgunluk katmıştı. Yaşlı adama bu derin öğreti için teşekkür ederek bu dersi ömür boyu kalbinde taşıyacağına söz verdi. Şehre döndüğünde Darius hiç olmadığı kadar huzurluydu. Başkalarını kontrol edemeyeceğini ama onların davranışlarıyla nasıl yüzleşeceğini seçebileceğini anladı. Sabır ve empatiyle. O günden sonra hayal kırıklığının o acı hissi yükselmeye başladığında yaşlı adamın elma ağacı hakkındaki hikayesini hatırladı. Bu bilgelik sayesinde Darius çevresiyle uyum içinde mutlu ve huzurlu bir hayat sürdü. İmkansız beklentilerin yükünden kurtulmuş bir şekilde. Eğer bu hikayeyi anlamlı bulduysanız, beğenmeyi ve bu değerli mesajı başkalarına da ulaştırmak için paylaşmayı unutmayın. Gelecek videolarda daha fazla ilham verici ders için abone olmayı unutmayın.